Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. The Forest'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün artık barınak yapma günü. Kendimizi ultra lüks göl manzaralı dağın tepesinde efsane bir ev yapacağız ve etrafına meyve sebze ekebilmemiz için topraklar olsun, düşmanlardan kendimizi koruyabilmek için de çitler falan yapacağız. Yani burayı bayağı bir güzelleştireceğiz. Öncelikle evi yapacağımız alanı şöyle bir düzenleyelim. Taşları falan toplayın. Hepinizin görev dağılımını söyleyeceğim.
Ben kahvaltılık yaptım abi size. Şöyle vereyim.
Aynen aslanım benim. Sabah kahvaltımızı yapalım. Güne başlayalım. Dinç ve enerjik bir biçimde. Duşunu almak isteyenler aşağıda gölde yıkanabilir. Bu arada Utku şu kayıya da şuradan bir oynat kaldır bakayım aslanım nasıl kaldırıyor.
Yok abi istemeyeyim sen.
Ayşe'cim sen de ne?
Sabah kahvaltısında ayakla kol mu var?
Eşek herif, insan bir tavşan falan avlar getirir ya.
İğrenç görünüyor.
Al aşkım benim.
Anladım anladım.
Ben sana buraya bir şey attım, onu yersin.
O ara öğün. O ara öğün tavşanı <laughs> getirdi.
Oğlum bu bacak yenir mi Utku? Sen ye lan bu bacağı.
Abla ya. Ben yerim vallahi, çok açım. Öyle de bir yerim ki.
Hadi ama, hadi ama bak başlıyoruz ya direkt ben. Ben barınağı buraya kuruyorum. Nasıl yerleştireyim? Şöyle yerleştireyim. Ben bir yamyam sesi duyuyorum.
Aa!
Siz de duyuyorsunuz mu?
Lan bana saldırıyor ya.
Oğlum. Lan eşşoğlu eşekler kaybolun. Bir bitmediler ya.
Allah! Sek! Sek!
Bana ne vuruyorsun oğlum deli?
<laughs> Pardon abi ya, ya
Aşkım yemeği yerken ateşi yıkıp da yiyorsun. Biz yemeyelim değil mi?
Yanlışlıkla yıktım aşkım da bir yamyam daha geliyor aşağıdan.
Tamam evi kurdum. Hadi kütük taşıyoruz gelin.
biz insan değiliz değil mi? Biz yemek yemeyelim.
Sen dünyaları yedin oğlum.
Ulan akşamdan beri yiyorsunuz. Hiç kimse sormuyor bu küçüklere buraya kim getirdi?
Ya,
Kim yaptı? Kim yaptı?
Ben tabii ki ben yaptım.
Ben yaptım.
yakında var ya gülüm, bu Utku bizi de yer ha. Ben sana bir şey, bizim ölmemizi bekliyor.
Lan ben miyim hedef? Bu yamyam niye gelip gidip benim canım oluyor?
Ben size bir şey diyeyim mi? Çok muazzam bir ev yapacağız ya. Gerçekten hani daha öncesinde böyle bir ev The Forest aleminde görülmemiş olacak.
Muaz muazzam derken yine çadır kuracağız abi ama olsun.
Ne çadır oğlum, işte yapıyoruz ya buraya.
Tamam ben de kendi elimle taşıyayım bari. O kadar buraya
seksen sekiz tane lazım. Gülüm al onu götür doldur, ben geleceğim almaya.
Getiriyorum. Utku bekle, elinle taşıma.
Utku! Senin görevin de biliyor musun aslanım? Git toplayabildiği kadar çubuk topla. Bak buralarda çubuk yok. Yağmur da başladı. Evi bir an önce yapmamız lazım.
layım bak.
Ee, bir şey diyeceğim. Buna ne oldu?
Nasıl becerdin gülüm benim bunu?
Ters döndü. Bilmiyorum. Nasıl oldu bu?
Ya iyi kötü bir arabamız vardı. O da gitti ya.
Bunlar çok çubuk isteyen aletleri biliyorsun değil mi?
E, tamam yıkın, çubuklar geri geliyor zaten.
Hepsi gelmiyor işte. Yarısı falan geliyor.
Ben çözüyorum.
Tamam ben gerisini tamamlarım.
Sakin sakin, ben, ben sorunu çözüyorum.
Oduncu GEBLO iş başında.
Ben oraya bir bomba atayım bak nasıl kurtuluyor abi, iyi izle.
Atma oğlum atma, hayvanları korkutacaksın bomba atarsan. Bütün ormanı kestim ya. Belediye görse var ya, ya da Orman Bakanlığı bizi direkt sınır dışı eder.
Orman bizim, hayırdır aşkım.
Hadi Utku çabuk çabuk kardeşim, çok önemli bak ha.
Topluyorum abi, tamam.
Yerimiz aslında stratejik olarak çok güzel bir yerde, biliyor musunuz?
Şey. Çubuk toplarken yanımda birkaç tane arkadaşı da getiriyorum.
Getir, misafirdir onlar.
Allah kahretsin, bunlar kaç kişi?
Bence yer olarak burası hiç iyi değil. Sürekli saldırıya maruz kalacağız burada ya.
Ya işte kendimizi güvence altına alacağız gülüm benim. Bir sakin olun.
Anne geliyorlar.
Eyvah, Utku geliyor, kaç.
Ah şu yamyamların gözü kör olsun. Bir Utku'yu yiyemediler ki.
Beni yiyemediler mi? Yamyamlar bakın buradalar. Bakın buradalar. Gelin beraber dost olalım, saldıralım. Ne dersiniz? Gel gel, ben sana tarif edeceğim bak. Tam şurada iki kişi var. Sen de gaza çıkarsın, ben de.
Ya oğlum onu bunu bırak.
İçimizdeki hain ya.
Haydi bak bize bir tane kalas şeyinden lazım. Kalas arabası.
Allah aşkına bana yardım edin lütfen.
Seni korkutanlar kim kardeşim benim? Bunlar mı? Gel lan buraya.
Bu burada.
Eşşoğlu eşeğin oğlu.
Oh!
La kaybolun gidin.
Abi!
Ay abine başlayacağım senin ne?
Abi burada bebekler de var ya.
Nasıl oğlum, bebekler buraya çıkamaz ki, sadece mağarada olurlar.
Vallahi çıktılar ya. Baksana geziyorlar.
Tamam, çubuk topla gideceğiz direkt.
Ya ne çubuğu? Ben burada öleceğim, bana çubuk diyorsun abi.
Geliyorum, başımın belası geliyorum. Yani adamların inine kampına kadar girersen tabii karşılaşırsın Utku burada.
E ne yapayım? Çubuk burada var. Baba bebek var abi karşıda, görmüyor musun?
Aa yavrucaklara bak lan, ne kadar tatlılar.
Yavrucak mı bir saldırı?
Anasını satayım.
Bence artık şu e, odun şeyini yapabiliriz. Ben bayağı çubuk buldum. Hadi uğraşmayın şu yamyamlarla.
Kardeşim benim. Utku'nun manitasını gördün mü sen? Önceden galericilik mesleğiyle uğraşıyordu. Kaçtı gitti Utku, cevap vermedi.
Abi kesin o biliyor. Benim onun arkasında gitmem lazım.
Biz bu mağaraya girdik mi?
O işte şimdiki gireceğimiz mağara abi.
Ha, tamam o zaman evimize çok yakın. Bir sonraki bölümde bu mağarayı... Lan oğlum git Utku'nun manitasını soruyorum sana. Bilmiyorsan bilmiyorum de.
Ben onu bir döveyim ya. Nerede o?
Dövdüm Utkucuğum. Ben burada kalas arabasını yapıyorum ha.
Geliyorum aşkım. Çubukların hepsini koyacağım. Bayağı var bende.
Ben şöyle yirmi tane koydum.
Yamyam geliyor.
Bir tane de siz koyarsınız artık.
Ölüyorum. Ölüyorum aşkım.
Neredesin? Gülüm benim.
Aşkım.
Siz yoksunuz ki piyasada. Herkes niye görev yerine terk ediyor?
Allah aşkına beni kurtarın, ölüyorum ya.
Tamam. Gitti peşine bıraktı. Sen gel şunu koy. Bak bu son küçük arabamız. Daha da çubuk arayamayız. Allah aşkına dikkatli kullanın şunu. Aşkım sen kullanma mümkünse.
<laughs> Tamam, ben kullanmıyorum.
Hay bu yamyamlar neymiş ya?
Senin hanım da onlardan biri oğlum, öyle deme. Kınama kimseyi.
Benim hanım gri renkli mi abi?
Ya gri renkli ya boyanmış.
Allah korusun.
Sen şu an hanımını görsen tanıyabilecek misin Utku?
Ölmesinden iyidir oğlum.
Ben hanımımı her türlü tanırım. Yemek isteyen var mı? Bir tane fazladan var.
Ben yerim oğlum, benim canım dipte.
Yani kertenkelem vardı, onu da ben yiyecektim. Niye sordum ki?
Hı. Havayı gece ettik. Biz hala evimizi tamamlayamadık. Nasıl olacak?
Tamamlayacağız aşkım.
Tüm ormanı kestik, ev olmadı ya.
Benzin bidonu da bitti. Bizim acil mağara şekli de yapmamız lazım gelecek bölüm.
Yapacağız gülüm. Hepsini yapacağız arkadaşlar. Bu oyunun var ya iliklerine kadar kurutmayı planlıyoruz. Bir yandan arkadaşlar gece saldırılarına karşı bizim güvenlik yapmamız. Tavşan kafesi yapayım mı buraya? Tavşan girdi mi var ya, aramak zorunda kalmayız ha.
Yap aşkım, bir de su, su için, temiz su için bir şey yapılıyordu. Onu yap. Hep pis su içiyoruz.
Mesela bir tane burada kalsın. Evet doğru söylüyorsun. Yağmur yağdı mı arkadaşlar? Suyumuzu şunun içinde toplarız. Şöyle kayaların arkasında yapalım ki etrafta kötü görüntü olmasın. Aa, kaplumbağa kabuğu buna yarıyormuş lan. Çok güzel.
Evet abi işte. Bir tane de ben yapacağım, merak etmeyin. Ama onu sadece yağmur yağdığında kullanabiliriz.
Bahçe yapacağız. Bahçeyi nereye yapacağım biliyor musunuz? Tam evimizin önüne. Av barına. Şundan da yapayım.
Bunu yerleştirin abi, ben acıktım, yemek yiyeceğim.
Bırak sen bana. Ama bu evimizin penceresi kapısı neden yok?
Bu da bir zahmet olmasın ya.
Onu da biz mi yapacağız kardeşim? O kadar kalas zaten harcamışız. Bitti mi? Aa oldu tamam, otomatik oluyormuş da penceresi olmadı.
Biz şimdi bunun için mi uğraştık?
Şu yan tarafa bir tane tuvalet yapacağız.
Ben şuradan yaparım abi ya. Buraya mı aşağı doğru ya.
Tuvaleti biraz eğimli yaptım, haberiniz olsun.
Abi direkt şuradan yapsak.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Güzel durdu.
Abi hayır.
Git kalas getir koş lan. Çok gülüyor.
Yok ben ben daha fazla gitmem, kendimi tehlikeye atamam, orada
Bu ne çok çapraz.
Lan git git, bir şey olmaz.
yaratıklar var.
Ne yaratığı? Sadece sana mı saldıracak yaratık?
Abi biz niye sürekli ev yapıyoruz ya?
Abim benim sürekli ev yapmıyoruz. Zamanında kötü yapmış olduğumuz evleri şimdi daha güzel, kaliteli, yaşanılabilir bir hale getiriyoruz.
Bir şey diyeceğim abi, bir gelsene Allah rızası için.
Hadi uyuyalım kalkalım, sabah devam ederiz ya. Yattım ben. O yanam o yanam. Belim öyle bir tutuldu ki. Utku çok horluyorsun bu arada kardeşim, haberin olsun da. Ne yapıyor la bu? Utku!
Günaydın.
Günaydın da bu deli hala uyuyor.
Gene mi uyuyor?
La kalk kalk. Ayakta uyuyor bu sefer.
Eh, yatak yapmadık ki uyuyalım abi. Ha gel demiştim abi.
Koş. Gidiyorsun kardeşim benim. Acil bir şekilde bir sürü kalas alıp geliyorsun ha.
Buraya nasıl sağlam? Benim daha burada bacaklarım geçmiyor.
Oğlum burası tuvalet değil ki deli, burası tuzak tuzak av gelecek buraya.
Buraya av mı gelecek?
Evet.
Tavşan tuzağı.
Allah'ım ne değişik işlerle uğraşıyoruz ya.
Yemeği olan ateşi atsın. Ateşi yaktım.
Tamam Utku, kahvaltı yapıp ondan sonra mı başlayalım diyorsunuz işe?
O bir dakika ben açım. Gel gel.
Ben çubuk toplamaya geldim. Bu arada aşkım oraya yaptığın bayağı şeyi ben tamamladım çubuklarla falan.
Sana bir şey diyeyim mi? Önünden şu anda beş tane saydım, yamyam koşuyor aşkım. Dikkat et oralarda. Biz seni gözlemliyoruz reis, sıkıntı yok.
Ben seni korumak için bir tane taş atayım abla.
Ne çok inandım şu an. Yok yok gerek yok. Ben kendimi hiç güvende hissetmedim. Geri geldim.
Siz kalas getirirken ben de birazcık kuş avlayayım. Yemek için bir şeyler avlayayım da.
Lan oğlum karga, karga eti yemek isteyen.
Yerim ne olsa yerim.
Acaba tuzaklarımız işe yarayacak mı?
Yarar ya.
Utku araba ters döndü.
Neyse gülüm, hiçbir şey demiyorum ben sana.
<laughs> Abi ben dedim bana arabayı verme.
Aşkım ben mi kullandım arabayı? Sen iyi misin?
Bu deli mi kullandı?
O kullandı tabii, ben kullanmadım.
Sen nasıl bir eşeksin Utku?
Yapma abi.
Git abi çevir lan, vallahi bak döverim seni. Vakit geçiyor ya, hadi. Şöyle evimize girebilecek bir taşlı yol yapalım arkadaşlar. Güzel bir görüntü olsun. Ne tarafa doğru yapalım? Şurası girişimizse. Ben şöyle bir taşlı yol yapıyorum size. Bakalım beğenecek misiniz?
Niye beğenmeyelim aşkım? Beğeniriz ama taştan duvar örsen daha mantıklı. Bu yamyamlar giremez.
Ben ama
yirmi tane taş istiyor. Taş toplayın.
ben yalnız kırmızı halı istiyorum.
Emredersiniz. Başka ne istersiniz?
Ya bir tane de şöyle güzel bir kılıç olur. Fark etmez ya.
Bizim düşmanlardan kendimizi korumak için en acilinden çite ihtiyacımız var. Sizce kemikten mi çit yapalım, çubuktan mı?
Çubuktan.
E ben ölüyorum artık ya. Bir yemek yok mu abi?
Harbiden ben size yemek ayarlayacaktım. Ama siz bir tane bile kalas getirmemişsiniz ki, bir saattir gitmişsiniz.
Aşkım yemin ederim ki ben çubuk topluyorum için.
Topluyoruz abi çünkü.
Tamam gülüm, çubuk topla da. Gelin yemeklerinizi attım, benim de karnım aç.
Allah razı olsun abi ya. Karnım aç abi. Midem bulanıyor diyorum. Bana getirdi.
Hepsini yeme, hepsini ye, hepsini yiyor. Gel gel acil gel. Bak biz de öleceğiz oğlum açlıktan, deli misin sen?
Bak bir şey söyleyeyim mi? Ciddi anlamda canım ve susuzluğum o kadar çok ki.
Haram zıkkım olsun Utku.
Sakın etlerin hepsini yemeyin.
Vallahi yedi bile.
Allah'tan size güvenmeyip iki tane kuş vurmuştum, onları yerim. Ne yapayım?
Ateşi bile söndürüyor biliyor musun gülüm yedikten sonra?
Yazıklar olsun, ne diyeyim.
Yani arkada kanıt bırakmamaya çalışıyor.
Ne yapayım abi?
Bak o kadar çubuk topladım. Bak yukarıdan aşkım bana. İki tane kütüğü sırtlandım geliyorum.
Onunu satayım.
Artık hareket etmiyor karakter.
Utku taşı bir kaldırdım, altından ne çıktı? Acil gel buraya.
Bakayım.
Zınk.
Bu ne abi?
Böcek. Oo!
Bu ne ya? Kırmızı halı falan yok mu? Ben hiç beğenmedim burayı.
Bence çok iyi oldu. Abi buraya niye bir tane tavşan girmiyor? Et falan mı koymamız lazım acaba?
Dur abi sırayla girecek.
Oğlum burası da yatak yeri.
Ben acıktım ya.
Yam yam. Daha ne yiyeceksin? Oğlum var ya, kertenkelenin arkasından bile koşamıyorum açlıktan. Çıldıracağım. Dur lan.
Abi bu senin yaptığın ne biliyor musun abi?
Av barınağı diyor işte.
Abi bu konaklamalık.
Nasıl konaklamalık oğlum? Av barınağı yazıyordu burada. İçine altı tane... Gülme seni döverim. Tamam, yanlış bir şey yapmış olabiliriz.
<laughs> Abi burada uyku yazıyor, uyku uyku.
Tamam, senin yerin belli oldu.
Allah rızası için.
Tamam aşkım, Utku burada yatacak. Bak görürsün sen.
Buraya gelin.
Hayır ya. Ben orada hayatta yatmam
Buraya gelin.
Bak görürsün.
orada.
Acil buraya gel. Bu kertenkele mi tavşan mı? Niye simsiyah?
Ne ya o kömür olmuştur aşkım.
E ben ne yiyeceğim?
<laughs> Abla işte ye.
Seni var... Nerede lan benim katanam?
Ya tamam ben yiyorum Allah kahretsin.
Şimdi hepinizin acil çubuk bulması lazım. Kaç tane istiyor ki? Oha, altışar taneden artık hesaplarsınız. Lan gel buraya.
Ben koyuyorum.
Ben biraz çubuk toplamaya gidiyorum abi. Hadi görüşürüz.
Biraz değil, bir sürü toplaman lazım kardeşim.
Biz bunlardan
Bak ben üçünü tamamladım.
Biz bunlardan ne yapacağız abi? Duvar mı?
Evet duvar, kendimizi koruyacağız işte çitlerden.
Abi buraya gelmen lazım. Çok korkuyorum.
Vallahi işim gücüm var kardeşim. Sen dövüşürsün. Sen aklına koyduğun her şeyi yaparsın.
Abi lütfen. Lütfen abi.
O kadar işten dedi ki kıyamıyorum ki. Geliyorum bekle.
Burada bebeklerin ne işi var ya?
Ne oldu oğlum?
Ne oluyor oğlum?
Kenan var Kenan.
<laughs> Nerede lan Kenan?
Ha burada burada.
Lan nerede?
Mutasyonlu bir de ya.
Bir tek sen mi buluyorsun bunu?
Ya tamam boş ver gel kardeşim. Ayşe bırak ya. Onu kovalamaz zaten. Kenan'ın onunla ne işi var?
Ben çubuk toplamaya gidiyorum vallahi, uğraşamam.
Aha. Aşağıdan da yamyamlar geliyor. İnşallah sizi yerler. Bana öyle dediniz ya.
Öyle güzel bir ev yapacağım ki siz geldiğinizde çok mutlu olacaksınız.
Vallahi ben bir şey anlamadım. Bütün eşyaları, her şeyi biz topluyoruz. Sen hazır hazır koyuyorsun aşkım.
Yani herkesin bir görevi var gülüm. Siz de bu görevi yapamazsınız. Heh, arkadaşlar çok güzel olmayacak mı? Bence olacak. Yağmur yağdı ya şimdi üşüyorsunuzdur değil mi?
Tabii ki.
Ben acıktım aşkım.
Ah bir şöminemiz olsaydı gitseydik başında ısınsaydık güzel olmaz mıydı?
Olurdu.
Bu yapıyorsun değil mi lan?
Yapıyorum abi. O kim topladı o kadar çubuğu?
Kim topladı derken ben
Helal lan sana.
Vallahi.
sabahtan beri çubuk topluyorum.
Aa, kuru iftira.
Bu çubuk torbaları yirmiden fazla almıyor mu, sinirlerim bozuldu.
Almıyor abi.
Aa aşkım su olmuştur şu an, bak bakayım yağmur yağıyor ya.
Harbiden he, ben susadım da giderim şimdi içerim onu.
İçme, biz içelim, biz yorulduk.
Ya gülüm orada şimdi büyük bir sürü birikmiştir. Ee dolmamış.
Dur abi yağmur bir gitsin öyle de olur.
Su.
Abi burada kırmızı bir mantar var. Bu yeniyor mu?
Yenir. O mantarın ismi ya ne değerli gülüm, bilmediğin şeyler hakkında yorum yapma işte.
Yenmiyor, zehirli.
O mantarın ismi kardeşim benim sin
Ölüyorum. Aklım çıktı. Aklım çıktı.
sinsinya mantarı, tamam mı? O sinsinya mantarı niye?
Aşkım yardım.
Ne oldu gülüm?
Hey.
Senin mantarına başlayacağım şimdi.
Senin ananı ağlattım. Senin ananı ağlatmayan geblon olsun. Senin ananı ağlatmayan korktum. Kur'an çarpsın ki korktum.
Oha evimizi basmışlar. E, ben de korktum. Evimizi basmışlar. Utku gel. Çok kalabalıklar.
Şurada şeyin oğulları sizi. Kaybolun lan. Bir anda geldi.
Allah size
Oğlum var ya.
Bir anda.
kolay gelsin.
Aşkım ağaç kesiyordum. Biz de... Aşkım iki kişi daha geldi vuruyor sana.
Ben öldüm. Öldüm.
Öl... Kaç kaç.
Öldüm. Yardım yardım yardım.
Ya tamam geliyorum.
<laughs> Ben de ölüyorum.
Tamam sakin.
Ben de ölüyorum.
Kurtaracağım sizi. Tamam sakin.
Oğlum bu mutasyonlu falan mı ya?
Ölüyorum.
Ya beni savunmasız yakaladı biliyor musun? Bak Allah kütüklerimiz gitti şu.
Tabii kesin öyledir abi.
Bir şey olmaz, tekrar koyarız. Biri daha geliyor.
Türkler gitti derken ben oraya bir daha hayatta çubuk getirmem.
Oğlum sana ben ne yapayım lan? Sana ben ne yapayım lan? Bak zor nefes alıyorsun. Sana bakmak istiyorum. Bak öldüm açlıktan. Öldüm ki.
Maşallah bizi bayağı iyi korudular. Hepsi yamulmuş.
Oğlum sen deli misin? Açık olan ya yemeyin. Vallahi öleceğim. Sakın yemeyin. Oh be, şunu yiyeyim de kendime gelin. Ben şu kayaları da... Aa, şömine gitmiş.
Nasıl gitmiş aşkım?
Oğlum sabahtan beri ben buraya taş taşıyordum aşkım benim. Şömine yok.
Nasıl yok ya? Nereye gidebilir?
Vallahi şu an sinirden yemek yiyorum. Çok Fena aşırı sinirlendim. Kaç dakikadır bununla uğraşıyorum biliyor musun?
Abi hemen sinirini de şimdi buradan da çıkar abi. Bizim bir araba daha vardı ya.
Ee?
O da yok artık.
Nasıl yok? Diğer araba?
O da yok.
Nasıl peki yok?
Takla attı.
Ya oğlum şaka mısın sen kardeşim benim? Biz bak o kadar uğraşıyoruz sabahtan beri. Yandık ya. Vallahi yandık ha.
E ne yapayım abi? Dağdan düşüyor ya.
Bunu çeviremeyiz ki hayatta biz. Bir tane de araba olması lazım ki çarpalım. Diğer araba nerede?
O da burada abi bak.
Ters mi dönmüş yani?
Vallahi gördüğün kadarıyla.
Arkadaşlar evimiz yarım yamalak kaldı. Farkındayım. Çok kötü duruyor. Ama bu bölüm anca bu kadar. Yorulduk. Önümüzdeki bölüm burayı tamamlayalım. Ve önüne bir sürü tuzak muzak ne var ne yok yapalım. Burası bundan sonra bizim kalemiz. İyice savunacağız burayı. Burası da suyla dolmamış zaten. Çok saçma sapan bir sistemle ilerliyoruz ama yapabildiğimiz kadar çubuk, bulabildiğimiz kadar yemek bulmamız gerekiyor bir dahaki bölüme, tamam mı?
Tamam aşkım da bak çubuklarla işimiz bayağı bitti gibi baksana.
Tamam abi halleder.
Burada çok az bir yer kaldı zaten.
Aşkım bitmedi. Daha yapacağımız çok şey var. Mesela ben buraya bir tane ne yapacağım? Kuş evi yapacağım. Kuş evine de çubuk lazım, anladın mı? Tam böyle evimizin çatısına.
Kendi evimizi yaptık da tuş, kuş evi kaldı.
Böyle koydum. Ne lazım? Dört çubuk bir tane kalas istiyor.
Allah versin.
Başka ne yapabiliriz? Tavşan tuzağı mesela arkadaşlar. Molotoflu tel tuzak, yaprak yığını tuzak. Şu dışarıları hep bunlardan koyalım ki yemeklerimizi kolay kolay gelir buradan toplarız. Biz uğraşmayız yani.
Gidiyorum çubuk toplamaya. Çok yoruldum bugün.
Bende elli tane yaprak var mı gerçekten? Varmış lan.
Benim buraya bir tane kertenkelem vardı. Onu kim yedi?
Ben yemek yemedim, açlıktan öleceğim.
Şimdi haritanın belli bölgelerini arkadaşlar şöyle tuzaklardan yerleştireceğiz ki siz takılmayın sakın ha. Yamyamlar için hazırlıyorum ben bu tuzakları.
Lafı değiştiriyorsun. Kertenkeleleri sen yedin değil mi?
He yedim, ne olacak?
Ya biz burada açlıktan ölüyoruz abi ya.
Öldüm, öldüm. Kur'an çarpsın öldüm.
Ne oldu?
Kur-, çabuk bana gelin, çabuk bana gelin, çabuk bana gelin.
Aa öldü. Kim saldırdı sana?
Şu an sinirden ölmek istiyorum. Beni kaldıramıyor musunuz şu an?
Geliyoruz abla, sakin.
Yeniden başlamak için E diyor.
Bo.
Kim var? Basma ona sakın, geliyoruz.
Çabuk olun ama sürem doluyor. Şu an yiyorlar beni. Sesleri midemi bulandırdı.
Aşkım üçe kadar say zınk, günaydın.
Oğlum nereden çıktın lan? Çubuk topluyordum. Aşkım günaydın da nerede o deli?
Tamam öldü öldü. Arkadaşlar bir bölümün sonuna geldik. Vallahi her şeyi emeğimizle yapıyoruz. Hileyle falan yapmadığımız için bayağı bir zorlanıyoruz. Ama önümüzdeki bölümde o evi komple bitireceğiz. Etrafını da, tuzakları da, aklınıza gelebilecek her şeyi orayı adeta bir kale gibi savunacağız. Rahat olsun herkes.
Ben bir daha çubuk falan da toplamam. Bunu şimdiden söylüyorum. Kankiler videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz kankiler.